Göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? iki numaralı aracın öncelikle geçmesi, bir numaralı aracın hızını artırarak kavşağa girmesi, iki numaralı aracın üç numaralı aracın geçmesini beklemesi, üç numaralı aracın iki numaralı aracı ikaz ederek durdurması. Doğru cevabımız A şıkkı olacak değerli arkadaşlarım. iki numaralı aracın öncelikle geçmesi olacak. Çünkü iki numaralı araç hemen yanındaki tabeladan anladığımıza göre ana yoldadır ve diğer araçların aksine dönüş yapmamaktadır. Bu sebepten dolayı bu aracımız önce geçecektir. üç numaralı araç ise evet ana yoldadır ama dönüş yaptığı için maalesef bu geçiş önceliğinden faydalanamamaktadır. bir numaralı araç ise tali yoldadır. Zaten burada araçlar içerisinde en son geçecek olan odur. Sıralamayı şöyle yapmak gerekirse ilk olarak düz giden iki numaralı araç, daha sonra dönüş yapan ana yolda bulunan üç numaralı araç ve son olarak tali yolda bulunan bir numaralı araç geçer değerli arkadaşlarım. Lütfen bu tip